Son yirmi beş saniye.
Dikkatleri üzerine çek. Az kaldı lan, vur vur. Oğlum kükre bir şey yap lan. Hadi oğlum.
Son on saniye.
Görme gör. Hmm, ben tek gibiydim ama nereye gelmiş? Temur. Benden Lolo. Karşıda rakip. Kolsuz Yazar S üç. Zahit yasak yazık. Zahit yasak. İnşallah uyarlar.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Yok, panel çıkmış.
Rapor ver.
Düştü mü? Düşmedi. Neyse. Tepe. Oo. Vallahi F kalmamış. Hesaptaki bütün kaynaklar tükenmeye başladı, hayırlısı. Abi şey ölümcül takılı kalmış ya.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Kötü oldu bak.
Kırmızı takımda ölen yok.
Ya çok olsa önden avans veririz ya, ne olacak? Oğlum nereye gitti lan bu? Ya şaka mısın abi sen?
Kurt vuruşu. Görev tamam. Kurt kazandı.
İdareli kullanmamız gerekiyor F'yi.
Bütün hedef bölgeleri koruyun. Düşman görüldü. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Kurt vuruşu.
Büyük ilk kan.
Diğeri nerede derken öldü.
Görev tamam. Kazandı.
Abi bu kadar da kolay olmasın canım. Derken Yiğit O G ile taraya taraya geliyormuş. Pap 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 pap.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Kanka ben yanında gezmiyorum ya. Ne adamım diyor acaba? Evet, aşağıdan geliyorlar. Red'i gördük. Yukarıda gelen var mı? Var. Ben buradan sana uçar mıyım? İyi.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Şu biraz Arizona kertenkelesi gibi hareketler.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Bomba yerleştirildi.
Sıçtık. Biri kesin şu orta trenin üstüne çıkmıştır abi. Ha, çıkmamış.
Kurt vuruşu.
Kaç.
Savaş kurdu.
Son yirmi beş saniye.
Ah. Şuradan gideceğim. Oraya bakıyor olabilir. Yani ıcı vıcı vokkin. Icı vokkin. Neredesin lan?
Bombamız bulundu.
Oha.
Son on saniye.
Neredesin lan?
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Lan. Ha, bomba ölmüş. Neyse, avans olsun canım. Helal olsun lan, buraya çıkmaya kadar erilmiş. Ya cicişim. Eder sonucu. Ne yapıyorsun abicim, ne yapıyorsun?
Bütün hedef bölgeleri koruyun. Düşman görüldü.
Vallahi girsem mi bilemedim. Oradan çıkmışlar.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Sanırım çatı boş. Aynen. Şimdi çatının ortasından girip sağa yardıracağım.
Kırmızı takımda ölen yok. Kurt vuruşu.
Nereden biliyorum?
Sinsi atak. Büyük kurt. Kral, kral benim.
Çök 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 çök. Selamünaleyküm.
Kurt vuruşu. İkili görev tamam. Kazandı.
Savaş kurdu.
Ah, bir yeni taklam olsa, birazcık da F'm olsa, bir de intihar engelleyicim olsa, bir de kaskım olsa, kaskım da kalmadı. Vah amına, ne lan bu? Oğlum kaç, ne yapıyorsunuz? Hepinizi birden nasıl atayım?
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Ninja'nın adı ne? Şahino.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Sırayla abicim, sırayla. Allah'tan yazdık yani.
Rapor ver.
Oo.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Kartal gibi. Lan! Kartal gibi refleksim diyecektim. O kadar kolsuzuz ki. Vur lan vur, vur lan vur canın zaten. Tamam.
Abi kalpli bir nick var. Bu arkadaşım bilmiyorum, günahını almak istemiyorum.
Görev tamamlanamadı.
Klansızdı galiba, bu olmayabilir.
Kayıp.
Herkesin odasını buluyor. Herkesin kurda girip. Hani görürseniz barındırmayın abi o adamı. Bu da karaktersiz bir şey ki. Yani bu adam mı hatırlamıyorum şimdi. Zan altında kalmayalım. Adamı da zan altında bırakmayalım ama böyle kalpli bir şeydi.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Nick'i. Kardeşim çıkar mısın? Oğlum gene mi alttan girdiniz ya? Abi F alışmışım. F'ye basmadan oynayamıyorum.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Hop ananı avradını. O ne lan öyle? Kanka dur, ben o kadar iyi çıkamıyorum oraya. Bak beceremedik. De çok da istekli değilim aslında oraya çıkmaya. Aa. İyiyim ama. Görür mü görür mü görür mü görmedi. Lan bir tanesi düşmez mi?
Kurt vuruşu.
Aa, kaptırmayayım lan sana.
Büyük kurt.
O benim avım oğlum. Bak şuradan şöyle zıplıyorsunuz.
Görev tamam.
Olmuyor tabii ki böyle. Böyle olmaz. Arkadaşlar eğlencesine oynuyorum ya. Vallahi. Kaydı da böyle aşırı arsızlar var. Onlar için açıyorum. Beni odadan atmaya falan çalışıyorlar.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Klancak. Gerizekalılar. Ne diyeyim yani şimdi. Lan oğlum yürüsene.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Şöyle bir selamünaleyküm yapayım mı?
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Aleykümselam. La oğlum dalım la dalım, zaten can yok heriflerde. Kalp hırsızı. Aa bak o adammış demek. Kimse boşa atmaz. Bak bilmiyorum tam nickini. Oymuş demek ki.
Görev tamam.
Trollüyor herhalde milleti merdivende.
Kazandık.
Abi bu ruh hastasının sorunu nedir ya? Sürekli yıkımlı yapıyor ya. Ya ölüm oyunu nerede yapsın gerçi, o da var da. Sürekli yapıyor arsız.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Neyse. Bak kafama ona takılmıştı. Lan bir şeye bile çıkamadık. Çatıya bile çıkamadık.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Bir kişi mi? Basayım mı? Basayım mı? Basayım mı lan? Bak, iyi ki de basmadık ha. Bak şimdi nasıl falsolu eğim vereceğim. Uf, kafayı yiyeceğiz vallahi beş yüz ha. Şu onlar onlara öyle dursun. Ben buradan şöyle kıyır kıyır gideyim. Şimdi bak buradan böyle gidiyoruz değil mi? Hop zıpla. Olmadı. Zıpladık. Bir daha zıpladık. Oğlum niye böyle oldu lan? Zaten buradaydım. Ha şimdi oldu. Buradan çıktık böyle hop çuka. Ben şuna gideceğim.
Kurt vuruşu.
Öteki nerede lan?
Sinsi atın.
Hop çuka.
Büyük kurt. Kurt görev tamam. İkili combo.
Kazan.
Ne yazdı arkadaş göremedim valla. İnşallah küfür etmemiştir. Dını. La oğlum atmayacağım artık son el ya. Yeter valla, atmak da parayla anasını satayım.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Parama yazık, bıktım. Oğlum ben bir yerde yanlış yapıyorum şimdi. Çıktık. Buradan zıpladık. Aa doğru.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Lan lan lan. Oğlum sen kimsin lan?
Kurt vuruşu.
Şükredelim. Derken nereden yedim lan ben o mermiyi? üç kişiyle, ha dört kişilermiş. Yok abi ben artistik yaptım mı direkt susturuyorlar beni. Yalnız adam gene ne yazdıysa gene görmedim. Unicorn, Yin Yang, zar dövmesi, pençe ne? Pençe de böyle egzantrik bir şey olsun bari.
Bomba yerleştirildi.
Hayalde kaldı. Yok, hayalde kaldı, iş yok. Burada sırf Yin Yang, kollar efsane. Temor. Hadi oğlum.
Son yirmi beş saniye.
Lan. En azından denedim be koçum. Allah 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 Allah. Hayalde kaldı. Şimdi kalbimizdesin.
Ne kadar komik.
Son on saniye.
Ne yapıyorsun kanka? Çok merak ediyorum ne yapacaksın.
Oğlum basma lan F. Benim F'm az. Benim için gidiyor burada.
Görev tamamlanamadı.
Şöyle bir troll yapabilir miyiz bunlara?
Kaybet.
Troll derken hani O G M O G <laughs> değil. Bir hayalet mayalet mi alsak ya? El var zaten. Ben bir hayalet deneyeceğim abi. Şansımı deneyeceğim bakalım.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Ama şöyle şurada duracağım. Oğlum git lan. Yok burada olmaz. Bunun yanı diyeceğim bu da. Aslında yeni takla olsun. Yeni takla diyorum işte, özel yetenekli takla olsa hayaletle bile kill alınır da.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Lan Hacker Türk'te O G yok değil mi?
Durumunuzu koruyun.
Oğlum hadi lan finali yapmayın, yapmayın.
Durumunuzu koruyun.
Kanka ne yapayım? Hayaletim zaten koruyorum. Aha burada.
Düşman görüldü. Anlaşıldı. Durumunuzu koruyun.
Dur kanka, kursunlar. Oyala. Ben çözeyim.
Olumsuz.
Nasıl olumsuz oğlum ya?
Olumsuz. Bomba yerleştirildi.
A Vurmuyorum lan.
Bombamız bulundu. Olumsuz.
Ne yapayım oğlum? Dikkatleri üzerine çek. Dikkatleri üzerine çek.
Son yirmi beş saniye.
Az kaldı lan, vur vur. Oğlum kükre bir şey yap lan. Hadi oğlum.
Son on saniye.
Görme, görme.
Bomba imha edildi.
<laughs>
Görev tamam. Kazandık.
Demek ki isteyince oluyormuş lan. Hadi be. <laughs> Eyvallah kardeşim.